Sponsorum olan Kabasakal üzerinden Knight Online ve birçok kategorideki oyunlardan güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bana destek olmak için aşağıda bulunan referans numarası ile kayıt olabilir, bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Ha, bir dakika. Az kalsın U T C ile başlıyordum. Bir anda Vega'da Fail Online.
Vega'da U T C at da bir <laughs>
<laughs>
bir şey olmaz, en kötü banlar sileriz.
Sa- sabah sabah M G'den telefon geliyor.
Ee, anne Aseyo.
Anne öyle başlayıp.
Anne Vega U T C.
<laughs> Lava Pendant'la açtın ha, hadi bakalım.
Bize soruyorlar mı?
Ya bilerek bununla...
Direkt şey yazıyorum. U T C boss'unu kim attı? Erdis.
Hadi hadi oradan.
<laughs> İlk yazan kazanır.
<laughs> Allah, Allah'tan yayındayım oğlum. Görüyorlar benim karakteri. Bu olmaz. Pata falan demen lazım.
Hemen şey yaparım, açıklama. Ee, göre gördüğünüz gibi yayıncı arkadaşlarımızdan birisi. Bak Lobo Hammer geldi. Hop. Kara borsa.
Hı hı.
Hala bir boss'a eklenmedi.
Loba Yamur. Hocam şu an kara borsana eşya verdim, biliyorsun değil mi?
Olması gerekiyor.
Kaç kaç G B?
Arkadaşlar bununla alakalı bir tane forumda konu var. Ya ben bunu zaten daha önce yayınlarda da söyledim. Ee, Lobo Hammer, Lobo, Lobo Hammer diyorum. Lobo Lupus, Lycan ve birkaç boss daha var. Önceki boss taşında, yani boss taşında olan ve şu an olmayan. Bunların zaten e, eklenmesini kaldırılır kaldırmaz biz M Game'den istedik. Yani hatta farklı farklı seçenekler de sunduk. Bunları, bunu size söyledik.
Böyle yapabilirsiniz diye.
Fakat kabul etmediler. Yapacağız dediler. Yani öyle bir kaldı. Yani biz demiştik alternatif olarak bunu şey O B L'ye bile eklenebileceğini söyledik. Sonuçta bir boss. Umuyorum ki yakın zamanda eklenecek. Çünkü şu an e, yani herkeste olan bir eşya gibi bir şey. Herkesin elde edebileceği. Ama e, ulaşılamaz durumda. Sadece Summon Staff'tan falan düşüyor.
Abi bir Chitin Shield. Hadi. Hocam olmadı.
Vega'da bizim şey mi? Pavnıç mı düşürmüştü?
Evet evet evet. La- Latif Latif.
Çığlık atan bir tane klibi vardı.
Latif çıkardı direkt daha sunucu başında.
Şu an kulağımda çınladı yani bildiğin.
Uh! Diye bir ses geldi.
<laughs> Burada neden Felankor atmıyorsunuz? Ya Vega'da ne olmaz arkadaşlar.
<laughs> Vega, Vega'da yeter. Bakalım drop gelecek mi?
Felankor'u bulamadım ben. Pardon. Şimdi burada bir yerde bir anda Felankor çıkacak.
Bir Virgin gelir be. Felo gelmese de.
Bir anda şöyle bak pat diye Felankor.
Aha geldi. Aha geldi ve ve gidemedi. Gidecek şimdi. Gidemiyor hocam. <laughs> ee, direkt şu an deniyorlar ama gidemiyor.
Etrafta bu arada arkadaşlar Lobo var. Lycan var.
Kesebilirsiniz.
Görmediyseniz.
Bak şurada bir tane H Q var, dolaşıyor. D F'ler var. Takılıyorlar.
Nitro ile altı dakika var.
Atilla var.
Şu an yanıyor Maradon yalnız var ya. Felaket. Worm de var demiş. Evet, Worm de var. Doğru, <laughs> doğru diyorsun. Lobo Pendant aldı. Felo düşüyor. Gidiyor. Gidiyor.
Braveheart Lobo aldı.
Gitti. Felo gitti.
İsyankar Kaptan X Lycan Pendant aldı.
<laughs> İsyan.
Benim elim devamlı U T C tarafına gidiyor.
Rol G B G B. Aman aman. Aman aman hocam şunu bir yapma.
Yapma hocam.
Yakarsın bizi de bak. Bir Amy Pidama falan.
Yapma Volkan. Yapma Volkan.
Yani değişiklik hakkımız da yok.
Yok mu atıp bir de ondan da Moon Knight falan buju muju almaları.
Önce üç drop falan atar kesin ya.
<laughs> Direkt yani tek kutuda üç drop atıyormuş.
Hmm, tek kutudan bütün şeysi çıkacak. U T C seti çıkar.
Set. Şu an her yerde birer tane boss kesiliyor zaten. Her bölümü atmış Kinart. Bir volkanik rock atarsak bura burası yıkılır.
Şuradaki yani D F'nin falan üzeri çok tatlı duruyor ama
<laughs>
Virgin salla. Virgin burada arkadaşlar.
Virgin şu an ölüyor hatta. Hop. Hop. Git. Gitti bak. Drop geliyor. Iron Neck, Gold Bar, Gold Bar. Hayırlı olsun.
Iron Neck atsın. Bir tane daha Virgin atacağım.
Hadi bakalım. At Virgin drop'u. Ve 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 şu an herkes Warrior Earring at.
Me me me. Me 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 me.
Azeri T R solo aldı ha. Adam iki G B artı Warrior Earring'i götürdü.
Yani Virgin'de, Virgin'de en büyük avantaj Drain.
Yani
Rain'den evet.
Yani orada direkt Drain atılabiliyor. Burada biraz kalabalık var galiba Anıl'ın notisinden sonra.
Evet ben bir burası ölmüş ölmüş dediler.
Biraz, biraz kalabalık oldu gibi burası.
Sonra bir notisten sonra burası biraz şey oldu arkadaşlar. <laughs>
Vega, Vega, Vega ikinin pazarı geldi.
<laughs>
Biraz fazla oldu.
evet, biraz öyle olmuş gerçekten.
Yani lag olması normal, o yüzden <laughs> yapacak pek bir şey yok. Fazla oyuncu var.
Hocam bozdunuz ya.
Az ya böyle bir, bir iki saniye kadar.
Sonucu yok. Ya ben de fark edilmiyor tabii ama oynayanlar da her türlü görünüyordur şu an. Bir iki saniyelik vardır. <laughs> Lag alacağım bir sene Vega'ya oy vermezdim demiş. Oo bak Lobo Hammer aldı bir kişi daha.
<clears throat>
Kara, bor-, kara borsa eşyaları gidiyor bak.
Kara borsa.
Hocam onu direkt de yedi yapsa. Mis.
Şu an şey oldum tam ya. Domenico Vacco.
<laughs>
Pazardan bir tane Raptor sekiz alsak. Onu dokuza yürütsek.
Değil mi? Bir, bir batsak. Oh ne güzel.
Sonra onu rap'ten on üç on dört yapsak. Bugünkü zararımızı çıkartırız. Çıkartamadım.
Çıkartamadı.
<laughs>
<laughs> Yandı. Ya da Levo gibi. Bugün mükemmel bir upgrade yapıyoruz işte. Lap. Çanta boş abi. <laughs>
En son e, Domenico'yu izlediğimde Weapon Breaker'ın alternatifini <laughs> upgrade etmeye çalışıyordu.
Ay kötü ya. Çok çok yakıyorlar. Adam basa basa bitirdi her şeyi. Yapacak bir şey yok. <laughs> Chat'te fena dalga geçiyor bak.
İyi dalga geçiyorsunuz.
Alanla at anca yeter diyor.
Yok. Dalga geçme değil ki arkadaşlar. Zaten yayında olan şeyler yani. Biz de yayınları izlediğimiz için biliyoruz.
Eğlenceli yayınlar canım. Gayet gülerek izliyoruz çoğunu. P P'ler M P'ler. Of of of.
Domenico'nun yayınları şey çok iyi. Teoride çok iyi ama pratikte <laughs> olmuyor.
<laughs> Plan program okey.
Bir dakika kala Felankor düşer mi?
Bence düşer be. Uf, alanla beraber geldi yalnız. Direkt burada bak yerleri öpen oyuncular var. Laps diye indi hepsi.
Tek sevindiğim şey ne biliyor musun? Şu Felankor'un efekti değişti ya.
Temizlendi resmen şu an. O çok güzel oldu ya. Yerde halka şeklinde, evet.
Gerçekten. Yani o alevi attığı zaman eskiden
Onu şu an atsaydı zaten muhtemelen <laughs> oyunda değildik. Yine bak e, attığına tam göstereceğim diyeceğim ama kalabalıktan artık kayboluyor resmen.
çok büyük ihtimalle gözükmeyecek.
Hı. Ya gezi gözüküyor gidiyor bir iki saniye. Bak geliyor şu an.
Vallahi
Geliyor droplar.
sanki bir Mage Ring
Bir iron atsın be. Iron'a bir eşya atarsa. Of çok çok, çok kötüydü.
ayrına ayrına bir necklace. <laughs>
<laughs> Hep bunlar kinatla takıldıktan sonra oldu arkadaşlar.
Yok mu Iron Neck Robe falan her şey çıkıyor kutudan.
Benim suçum yok.
Cleric gibi.
Ne? Seleri ne? Abi kapa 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 kapa. Direkt direkt kapa.
Ya bugün bugün şeyi gördüm, kanat soslu mu olsun sossuz mu zaten.
Knight Royale Fighter.
O.
O orada bende koptu yani ipler.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.